Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birsen Bayrak ben. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu kaktüs çiçeklerini yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz 3 tane şalgam suyu şişesi, bir tane kola şişesi, bir tane 1,5 litrelik su şişesi, kağıt bant, makas, yuvarlak uçlu makas, mum, akrilik boyalar, boya fırçaları, silikon tabancası ve havya. Evet, şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, şimdi şalgam suyu şişemizi keserek başlıyoruz. Daha sonra bıçakla şu ağız kısmını, şişenin kapak kısmını keseceğiz. Bu şekilde. Bu şekilde tam 3 tane şalgam suyundan şey çıkartacağız. Nedir buna? Ne denir? Böyle bir malzeme çıkartacağız. Daha sonra ben bunları hızlı çalışalım diye daha önceden kestim ve boyadım. Bu nedir? Lila rengine boyamışım. Şimdi bu 3 taneyi alıyoruz. Tam 5 eşit parçaya böleceğiz. Evet, toplam 5 eşit parçaya böldük. Aynı şekilde diğerlerini de yapacağız. Ben bunların daha önce yerlerini ayarladığım için kolaylıkla kesiyorum ama siz bunu iple ya da başka bir mezroyla ölçerek de eşitleyebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde 5 eşit parçaya böldük. Daha sonra yuvarlak uçlu makasımızla buna yaprak şeklini vereceğiz. Şu şekilde şöyle ortayı buluyoruz. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Evet, diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Evet. Şimdi farklı bir şey daha yapacağız. Uçlarını biraz daha farklı bir şekil vereceğim. Makası ters tutarak, yani yuvarlak kısmını dışarıya dönük tutarak şu şekilde biraz kavis veriyorum. Ya da şu şekilde de tutabiliriz. Evet. Şimdi diğer tarafına.
Evet, tamamdır. Daha sonra bıçağımızı alarak bunları geriye doğru şekillendireceğiz. Şu şekilde yapraklarını açacağız. Bu şekilde. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Görmüş olduğunuz bu kanallardan hepsini keseceğiz. Ve bunu keserek de çiçeğimizin alt kısımdaki yaprağını yapacağız. Kanalların hepsinden kesikler atıyorum. Evet, daha sonra yuvarlak uçlu makasımızla üçgen şeklini vereceğim. Evet, şimdi tam diğer taraflarından kesiyorum. Gördüğünüz gibi hepsi kesildi. Şimdi bunları böyle geriye doğru kıvıracağız. Daha sonra bunu mumla yakacağız ve boyayacağız ondan sonra. Şimdilik bunu bir kenara bırakıyorum. Ve kola şişemi alıp yapraklarını ve sapını yapacağım. Keseceğim buradan. Şöyle ikiye katlayalım. Evet. Yaprağımızı çıkardık. Daha sonra gördüğünüz gibi yaprağımızı çıkarttık şu şekilde. Daha sonra bunu şöyle bir katlıyoruz. 1, 2, 3. Evet, 3 tane yeterli. Katladık. Daha sonra açıyoruz. Çünkü buna farklı bir şekil vereceğim. Daha önceki videolarımızda yapmıştık.
Tam katladığımız yerlerden şöyle bir içeriye hafifçe gireceğim. Evet, aynı şekilde karşısından da. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yaprağımızı da bir kenara alalım. Sapımızı keselim. Şimdi mumumuzu alıyoruz. Daha önce su şişesinden yapmış olduğumuz yaprağı ısıtarak kıvrılmasını sağlayacağız. Şu şekilde üzerine tutuyoruz. Evet, bakın hemen oldu. Biraz da buralara şekil vereceğiz. Evet, şu şekilde buraya yerleştireceğiz. Şimdi bunu bir kenara alalım. Sapımızı yapalım. Şimdi bunu da bir kenara alıyoruz. Yaprağımızı da bir kenara alıyoruz. Mumla işimiz bitti. Şimdi tohumlarını keseceğiz. Şu şekilde görmüş olduğunuz tohumları keseceğiz. Bunun için su şişesini aldık. Şöyle bir şerit kestik. Evet. Şimdi aşağı yukarı 3 ya da 4 santim genişliğinde şerit kestim. Bunu böyle minik kesikler atacağım. Şu şekilde.
Evet, ben sonuna kadar kesmeyeceğim. Görmeniz için şu şekilde kestik. Şimdi ben daha önce kesip hazırlamıştım zaten. Şimdi birleştirmeyi göstereceğim. Bu şekilde buralarını da birazcık yaktım. Şöyle göstereyim. Şöyle hafiften şöyle biraz kıvrılmasını istedim. Gibi şu şekilde. Şimdi bunu tohumunu şu şekilde saracağım. Göstereyim ben size. Şöyle başladım ve devamını saracağız. Onun için daha önce başlayıp bitirdiğim neredeyse ondan devam edeceğim yapıştırarak. Silikonumuz azalmış. Arada bir yapıştırmamız lazım bunları ki yoksa fırlarlar. Evet, içinin tohumu bu şekilde yaptık. Şimdi boyamaya geçelim. Ben bunun için antik yağ yeşilini kullandım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuruduktan sonra arkalarını tekrar boyuyoruz bunu. Şimdi yaprağımızı boyayalım. Evet, bu da boyandı. Kuruduktan sonra yine aynı şekilde arkalı önünü tekrar boyuyoruz. Şimdi gelelim tohumumuzu boyamaya. Bunu da sarı ve gördüğünüz gibi sarı ve fıstık yeşiliyle boyayacağım. Önce diplerini sarıya boyayacağım. Ondan sonra üzerine fıstık yeşiliyle dokunuşlar yapacağım. Aslında bunu önceden boyayıp sonradan da kesebiliriz. Aslında daha kolay olur.
İyice diplerine girmesi çünkü sarıldıktan sonra zor oluyor. O yüzden önce boyayıp sonra kesebiliriz. Şimdi fıstık yeşilinle üzerine minik dokunuşlar yapalım. Daha ışıltılı olsun. Evet arkadaşlar, bu da tamam. Şimdi birleştirmeye geçebiliriz. Şunları kaldıralım. Evet, şimdi birleştirmeye başlayabiliriz. Bu benim daha önceden yapmış olduğum, kuruttuğum, bu da şimdi boyadığım. Şu kısımlarını nasıl yaptığımı göstereceğim size. Islak olduğu için fazla elleyemiyorum ama şu şekilde kenarlarından hafiften keserekten bunları böyle aşağıya doğru alıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi bunları yapmış oldum. Şimdi bu ıslak olduğu için bunu bir kenara alıyorum. Kurusuyla devam edeceğim. Şimdi 3 tane yaprak yapmıştık. Çiçek yapmıştık daha doğrusu. Tohumumuz ve yapraklarımız. Şimdi bunları birleştirmeye başlayalım. Şu şekilde silikon sürüyoruz. Yapıştırıyoruz. Üçüncüsüne de aynı şekilde silikon sürüyoruz. Ve onu da yapıştırıyoruz. Şimdi onun kurumasını beklerken şöyle koyalım. Tohumla sapımızı birleştirelim. Ucuna birazcık silikon sürelim. Ve ortasına doğru yapıştırıverelim bunu.
Evet, şimdi biraz yapışmasını bekleyelim. Henüz daha kurumadığı için elim boya oldu tabii. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içine yerleştirdik. Daha sonra alt kısımdaki yaprağını yapacağız. Bunu tabii havya ile ben daha önceden burasını deldim. Şimdi buraya bol miktarda silikon sıkacağım ki rahatlıkla yapışsın. Bunu da yapıştırdık. Şimdi yapraklarımızı önce bir gölgelerini verelim. Evet arkadaşlar, şimdi boyayalım. Evet, tamamdır. Şimdi kuruduktan sonra bir kat daha boyayacağız. Evet, çiçeğimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi onu da yerine yerleştirelim. Şu şekilde. Evet, beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.